Yepyeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Simisso.com YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere şirin mi şirin, tatlı mı tatlı bu şapkanın yapımını göstereceğim. Örgü bilmeyenleriniz bile bu modeli kolaylıkla örebilir arkadaşlar. Bunun için bir tane yumak ip yeterli olacaktır arkadaşlar. Ölçülerim 2-3 yaş çocuklar için olacak. Siz tabi sayılarını arttırabilir, eksiltebilirsiniz. Tamamen kendi, yani kime öreceğinize bağlı. İsterseniz kendinize örebilirsiniz, isterseniz eşinize, isterseniz çocuğunuza. Kime örecekseniz onun kafasının ölçüsüne göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten model o kadar kolay ki yani yaptıkça yapasınız gelecek. Hediye bile edebilirsiniz yani bu ürünleri. Şu şekilde pomponlar takabilirsiniz. Eğer pompon matiğiniz varsa arkadaşlar, pompon matiğin 2 numarasıyla, büyük ihtimal ben öyle yaptım. 2 numarayla bu şekilde pompon yapabilirsiniz. Yoksa da pomponunuzu elinize dolayarak pompon yapabilirsiniz. O zaman yapım aşamasına geçelim. Başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, ben dediğim gibi Alize Lanagold ipimi tercih ettim. Klasik olanını şu şekilde açalım. Tığınızı elinizin bolluğuna, sıklığına göre büyütüp küçültebilirsiniz. Ben 3,5 numara tığ tercih ettim. Yeterli olacaktır. Şimdi 50 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 50 tane zincirimi çektim. Sonrasında tığımın üzerine bir tane şu şekilde ip alıyorum. Tekrar gösteriyorum. Şu şekilde ipimi doluyorum. Yalancı sık iğne yapabiliriz. Çakma trabzan da deniyor arkadaşlar buna. Hemen yanındaki ilmeğe şu şekilde batıyorum ve hepsini bir anda çıkıyorum. Tekrardan tığımın üstüne aldım. Yanındaki ilmeğe battım. Hepsini bir şekilde çıktım. Aynı şekilde tığımın üzerine aldım. Yanındaki sıraya battım. Şu şekilde hepsini bir çıkıyoruz. Aldım. 3 tane oldu. Üçünü birlikte komple bu şekilde çıkıyoruz. Sıra sonuna kadar arkadaşlar bu şekilde devam ediyoruz.
Sıra sonuna kadar bu şekilde ördük arkadaşlar. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. 1, 2, geriye dönüyorum. İpimi yine tığımın üzerine alıyorum ve şu şekilde göstereyim. Şurada yaptığımız zincirin arka tarafından, yani şuradan, ikisini bir değil de şu kısımdan arkadaşlar tığımızı geçiriyoruz. Hepsini bir çıkıyoruz. Yine aynı şekilde ipimi aldım. Yaptığım zincirin arka tarafından tığımı geçirdim. Şu şekilde üçünü bir çıkıyorum. İpimi doladım. Zincirin arka kısmından aldım. Üçünü bir çıkarttım. Yani bilo tekniği de deniliyor arkadaşlar buna. Zincirin arka tarafından örme. Bu şerit şerit şuradaki şöyle şerit şerit kısımların modelin ortaya çıkması için kullandığımız bir teknik arkadaşlar. Zaten 2-3 sıra ördükten sonra modeliniz ortaya çıkacak. Gene doladım tığımın üstüne, zincirimin arka tarafından geçirdim, çıkarttım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Başlarda 2 zincir çekiyorum. Tığımı üstüne ipimi doluyorum. Yalancı trabzan yapıyorum. Zincirin arka tarafından batıyorum. Bu şekilde 40, 50 ne kadar uzunlukta isterseniz o şekilde örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar gene bu şekilde devam edelim. Döneceğiz. Gene aynı sistem örmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben birazcık ördüm. Komplesini örmedim. Size göstermek amaçlı. Siz de bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar örebilirsiniz. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Ben yapılış aşamasını göstereceğim size nasıl kapattığımızı. Şu şekilde arkadan sık iğne ile birleştireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde böyle durmuş olacak. Şuraya da aralardan ipler takacağız. Aynı bu şapkamızdaki gibi olacak. Şimdi bu iki ucu birleştireceğiz arkadaşlar. Dikiş yapmayacağız. Şu şekilde karşılıklı ilmek kaydırma yöntemiyle bunları birleştireceğiz. Zaten görünüşü de çok güzel görünecek. Şu şekilde tığımızın üstüne almıyoruz. Direkt çıkıyoruz. Aynı şekilde ilmek kaydırmayla kapatıyoruz. Şöyle. Bunu sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Karşılıklı ilmeklerimizi kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar, ilmek kaydırma yöntemiyle iki sıramızı birleştirdik şu şekilde. Şimdi bunun tersini çeviriyorum. Bu arada arkadaşlar bu modelden boyunluk da yapabilirsiniz. Şu şekilde çevirdim. Arkası da böyle. Şimdi şapkamız, yani nasıl şapka modeline dönüşüyor onu göstereceğim. Şöyle alt kısımdan kıvırıyorum bu şekilde. Buralara da arkadaşlar şu aralardan şöyle göstereyim. İpimizi geçiriyoruz. Geçirip büzüştüreceğiz. Şu şekilde. Hemen şuradan. İsterseniz ipimizi burgu yaparak da yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle iki kat aynı ipten zincir çekerek de yapabilirsiniz. Ben hemen şöyle iki kat bir zincirimi çekeyim. Aralarından geçireyim. Evet arkadaşlar, istediğimiz uzunlukta zincirimizi çektik. Şöyle ölçelim. Şu şekilde. Şimdi bir kancalı iğne yardımıyla şu şekilde takalım. Şu aralardan ipimizi geçireceğiz. Arkadan başlayacağız. Şu şekilde. Şöyle öne gelecek şekilde ipimizi aralardan geçireceğiz. Şu kadar mesafe yeterli olacaktır. Bir sıra üstten bir sıra alttan ipimizi atlayarak geçiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde kancalı iğne yardımıyla şöyle en sonda büzüştüreceğiz. Çok kolay bir şapka yapımı. Bunu boyunluk olarak da kullanabilirsiniz bu modeli yaptığınız zaman. Yani bütün örgülerinizde bu modeli tercih edebilirsiniz. İki ipimizi de geçirdiğimize göre şimdi bunu şu şekilde büzüştürebiliriz. İyice sıkıyoruz. İpimizi içe atalım. Şu şekilde iyice sıkıyoruz. Şuradaki büzgüyü yapmak için. Piketimizi çıkaralım. Şöyle. Şuraya bir düğüm atıyoruz.
Şimdi bunun ucuna küçük küçük pomponlar yapalım. Benim şöyle pompon matiğim var arkadaşlar. Ben bununla en küçük numarasıyla pompon yapacağım ucuna. Siz de pompon yapımını bilmiyorsanız eğer simisso.com Instagram hesabımızda pompon yapımı mevcut arkadaşlar. Aşağıya da linkini bırakacağım zaten. <laughs> Oradan bakabilirsiniz. Şöyle hızlıca pompon yapımına geçelim, bitirelim videomuzu. Evet, minnoş şapkamız hazır. Evet sevgili örgü severler, bugün sizlere bu minnoş şapkanın yapım aşamasını gösterdik. Çok güzel oldu. Tabii ben size göstermek için sayılarımı küçük tuttum. Siz istediğiniz ebatta, istediğiniz boyutta örebilirsiniz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bence çok güzel bir model. Siz de seveceksiniz gerçekten. Pomponlarımız da çok tatlı durmuyor mu? Şu şekilde. Amigurumi oyuncak bebeklerinize de kullanabilirsiniz arkadaşlar bu arada, daha küçüğünü yaparaktan. Ben ipimi Alize Lanagold tercih etmiştim arkadaşlar. Siz istediğiniz bir iple de örebilirsiniz. Tığım zaten 3,5 numara tığdı. Bütün materyallere, bütün ürünlere simisso.com internet sitemizden temin edebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.